Merhaba arkadaşlar. Borsa algoritma olarak 20 Eylül 2021 Pazartesi ve Cuma gününe kadar olacak endeks analizimize hoş geldiniz. Endeks geçen hafta itibariyle çok fazla silkeleme gerçekleştirdi. Yani gün içerisinde bir anda sert düşüşler, gün içerisinde bir anda sert alışlar gerçekleştirdi. Ancak artık yön tayininde netleşmeye başlayacaktır. Hem ay sonu olayından dolayı hem de vadelilerin bu ay içerisinde 9. ay vadelilerin son bulmasından dolayı spot piyasaların son bulmasından dolayı ister istemez artık net yön tayini vermeye başlayacaktır. Buna göre şöyle söyleyebiliriz. Sert düşüşlerin yukarıya doğru bir miktar düzeltmeleri gerçekleşecektir. Buna göre biz rakamlarımızı belirleyeceğiz. Hemen hemen her yayında bahsettiğimiz gibi birkaç belli rakamımız var. O rakamlar üzerinde işlemler alacağız ya da o rakamlar arasında işlemlerden uzak duracağız şeklindedir. Bant aralığına önce değinelim. Bant aralığı 1411, yani 1400 rakamları diyebiliriz bunlara. Şöyle 1400 daha olumlu olacaktır bize. Net rakamdır. Hani stop olmaya gerek var mı yok mu, yoksa hani alımda olacak mıyız olmayacak mıyız mantığından dolayı şöyle şunu kaldıralım, daha rahat görelim. 1409 1400 bant aralığı flat bölge. Bu aralık flat bölge, yani alım satımın olmayacağı bölge olarak belirlenebilir. Flat kalacağımız bölgelerden bir tanesi burası. Neden burada flat kalacağız? Çünkü kararsız aralıktır bu aralık. Flat aralığı kararsız aralıktır. 1400'ün altında satışlar çok ciddi bir şekilde sertleşecektir. Ve bu aralık ortalama olarak aşağılarda geçmiş videolarda da izlersiniz. Şu banda kadar gelecektir. Bizler bant aralığını takip ederek işlem alırsak kendimizi korumuş oluruz. Borsa böyle bir şeydir. Bazı alanlarda işlem al, bazı alanlarda uzak dur mantığındadır. O zaman buna göre biz ne yapmalıyız? 1409 ve 1400 bandı arasında flat alım satım yok. 1409'un üzerinde alım yapabiliriz. Yani mal taşıyabiliriz. Yukarıdaki bekleyeceğimiz rakamlar ise BIST 100 olarak konuşuyorum. Yukarıda bekleyeceğimiz rakamlar ise 1444 ve 1500 bantları. 1444 neden önemli? Aslında onun grafiğini de açalım. Benim geçmişte kaydettiğim grafikler vardır biliyorsunuz. Takip eden arkadaşlar. Şu grafiktir. 1444 şu görmüş olduğunuz mavi çizgi bandı. Artık Türkiye borsasında alt ya da üst olarak, yani buradan yukarısı sert alışlar, bunun altında sürekli satışlar mantığıyla ilerler.
Grafik bunda nettir. Biz şu kırmızı çizgi arasında görmüş olduğunuz aralıkta doğal olarak bir düşüş trendi içerisindeyiz. Yani her yükseliş bizim için artık satış fırsatı olarak değerlenecek. Biz %20, %30, %40 malda olabiliriz. Bu aralıklarda kesinlikle %100 malda olmamaya özen gösteriyoruz. Ben öyle devam ediyorum. Bu bir yönetim şeklidir. Öyle diyelim. 1444'ün üzerinde hareketler daha çabuk canlandığı için 1458, 1479 yani şu görmüş olduğunuz bantlara kadar sert alımlar gelir. Ancak 1444'ün üzerinde günlük ya da haftalık bir kapanış yapmıyorsa o zaman her tepkide kar satışı uygun olacaktır. Aşağı indiriyorum grafimizi. Diğer grafimizi tekrar açıyorum. O zaman buna göre ne yapabiliriz? Yukarıda belirleyeceğimiz direnç noktaları vardır. Hani kar satışlarının gelebileceği noktalar. Bu 1444 rakamı yukarıda, işte şurası. Rakamlar netleşmiş oldu artık. 1409'a her yaklaşma bizim için al fırsatı. Yukarıda 1444'e her yaklaşım bizim için kar satış fırsatıdır. Bir düşüş trendinde isek eğer, yani o gösterge bu şekilde ise, tepeler burada ise, evet, aşağıda gelmemiz gereken yer yine 1444-1445 bandına tekabül ediyor. Yine görmesi gereken noktalar tam bahsettiğimiz aralıklara denk geliyor. Bu trend, düşüş trendinin içinde eğer hamle yapacaksa, yukarıya sert yapacaksa, kısa aralıkta, bu bir 120 dakikalık grafiktir arkadaşlar. Kısa aralıkta yine aynı şekilde bir yükseliş yapacaksa o zaman 1427'nin üzerinde 1444 diyebiliriz. Grafik şimdi size çok karışık gelse dahi aslında olması gereken budur arkadaşlar. Yani bizler rakamlara riayet etmeliyiz. Endeks beklentimiz faiz açıklamalarından dolayı, yani ayın 23'ünde diye hatırlıyorum. Hatam varsa da yorumlarda yazabilirsiniz. Ayın 23'ünde Merkez Bankası Başkanı'nın faiz kararı açıklamaları olacak. Bu açıklamalarla ben sabit tutulacağı taraftarıyım. Eğer bu açıklamalar devam edecekse veya işte bir faiz artışı olacaksa ister istemez biraz da aşağıya tepki gösterip ardından tekrar yukarıya tepki gösterecektir. Yalnız öyle bir aralıkta sıkıştırdılar ki endeksi ister istemez hisselerin birçoğu buna eşlik etmez oldu. Örnek veriyorum. Koç Holding alıcılı, Aselsan aynı şekilde alıcılı, Türk Hava Yolları aynı şekliyle alıcılı kapattı. TÜPRAŞ aynı şekliyle alıcılı kapattı. Bankacılık endeksi biraz güçlüydü. Perşembe ve çarşamba günleri çok güçlüydü ama artık yön bulmakta biraz da kararsız kaldılar. Faiz kararını bekliyor herkes. Tüm piyasa bunu bekliyor. Biz bir de X tüm grafiğine bakalım. Yani XU tüm endeksin bulunduğu grafik. Buna göre destek aralığında kalmış durumdayız. Yani şuradaki görmüş olduğunuz şu mumlar artık ne yapacağını bilemez. Yani yatay bant. Artık zaman geçiştirme diyoruz biz bunlara. Eğer bu rakam 1619'un altına gelirse endekste ciddi satışlara Gebe olur. Yani ciddi satışların gelmesi gerekir. Burada bir formasyon oluşturmuş. İşte sol omuz, baş ve sağ omuz olarak bir formasyon oluşturmuş. Bunu tamamlamış gibi görünüyor şu anda. Rakam net 1620'nin altında XU tüm hareketini yapacaksa o zaman aşağılarda 1540-1560 bandına kadar sert bir geri çekilmesi gerçekleşebilir. Türkiye borsası için artık yeni bir zirve konuşmak şu an için çok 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 zor. Yani her düşüş belli noktalardaki rakamlara riayet ederek alış fırsatı, her yükselişte kar satışı ya da zarar keste satış fırsatı olarak değerlendirilebilir. Birkaç hisseyle, yani endeksi lokomotif olabilecek birkaç hisseyle bunları özetlemek isterim. Örnek veriyorum, Garanti hissesi hem hacim bakımından hem de bankacılık endeksini ve endeksi rahat bir şekilde yukarı yürütebileceğinden endeksin lokomotifi diyebiliriz. Nedir bu Garanti Bankası'nın hissesi? Bizim altlarda beklendiğimiz 9.11-9.22 bandı bizler için biraz da alıma daha uygun aralıklardan birisidir. O zaman bu hissenin biraz daha geri çekilmesi demek ne olabilir? Endeksin biraz daha geri çekilmesi olarak değerlendirilebilir. XU100'ün biraz daha geri çekilmesi olarak değerlendirilebilir. O zaman nedir? 1400-1409 bandına kadar bir geri çekilme öngörebiliriz. Ya da yukarıya doğru bir hareket yapacaksa bu rakam şu anda 1427'yi yukarıya kırmak zorunda. Eğer kıramıyorsa o zaman düşüş nettir. Rakamları netleyelim şimdi. 1427'nin üzerine atamadığı sürece bu hafta içerisinde endeks 1427 rakamının üzerine atamadığı sürece, atsa dahi birkaç saat orada kalmadığı sürece alım yapmak çok da uygun olmaz. Fakat 1400-1409 bandında denemek isteyen arkadaşlar için 1400-1409 bandında 1400'ün altında stop olmak şartıyla alım uygundur. Tekrar yukarıya 1427 ilk kar satış, 1444 kesin net kar satış olarak değerlendirilebilir. Şu an indikatörler biraz daha sert satış yediğinden dolayı soğuk durumda. Yani al pozisyonuna bir nebze daha uygun ama geri çekilmelere fırsat bilmek daha uygun olacaktır. Şu an için gün içindeki denge noktası 1420'dir. Endeksin BIST 100'ün denge noktası 1420. Yani 1420'nin üzerindeki bir hamle ne yapacak? Bizi bir tık üste taşıyacak. Yani alıcıların daha çok devreye gireceği, robotların biraz daha çok devreye gireceği rakam, gün içi rakamı 1420 olacaktır arkadaşlar. 1420 bizim için önemli. Fakat 1420 ve 1427'nin üzerinde bir hamle görüyorsak o zaman 1444 gelecek diyebiliriz. Bu aralıklarda her yükseliş alttan alınan malın kar satış fırsatı olarak değerlendirilir.
Bir diğer tarafta endekse yön verebilecek hisselerden Aselsan ve Kozal var. Kozal olarak bakalım. Çok ciddi bir satış baskısı görerek artık dipleri toparlamak zorunda kalan hisselerden bir tanesi. Nedir dipleri toparlamak? Artık buralarda alıcıların devreye gireceği, yani bir nebze artık yukarıya yönlü bu sert düşüşün tepkisine oynanabilecek bir hamlesi olabilir. Bu rakamlar 98-70, 98-90 bandını üste kırmadığı sürece her yükseliş artık satış fırsatı olarak değerlendirilebilir. Biz burada rakamlara riayet etmeye çalışıyoruz. Beklentimiz bu hissede 93 altına inmediği müddetçe 98,5'lara kadar bir yükseliştir. Bu yükseliş endekse yükseliş eğilimi verebilir. TÜPRAŞ doygunluğa ulaştığını düşünüyorum. TÜPRAŞ'ın artık 110-111 bandının üzerine yeni bir zirve tazelemeden aşağı doğru bir kar satışın geleceği düşüncesindeyim. Bu rakam ilk başta 105 ve ardından tekrar 103.70, 103.60 bandına kadar geri çekilecektir. Endekse yön veren bir hisse olduğu için evet endeksi dengede tutmaya çalışacak. Yani Kozal'ı alıp TÜPRAŞ'ı kar satışı yapabilirler arkadaşlar. Bunların yanı sıra bir de Aselsan'ımız var. Aselsan da aynı şekilde hacmiyle gerçekten endekse dokunabilecek hisselerden bir tanesi. 14.50'nin altına inmediği sürece alım fırsatı evet uygundur. Yukarıda kar satışı yapılacak rakamlar 15, 15.50, 15.20 özür dilerim 15.20 bandı olacaktır. Endekse yukarıya yönlü bir tık hareket verebilir. Bir diğer hisse ise BİMAŞ'tır. Neden BİMAŞ'tır? Endeksi ağırlığı çok fazla olan hisselerden bir tanesi. Şu an için bir tık doygunluğa ulaşmış durumda. Bu rakam 70.50'yi yukarıya kıramayacak gibi görünüyor. O zaman kar satış fırsatı yukarılarda daha dengeli idir. Yani bu hisse eğer alım fırsatı düşünecek arkadaşlar varsa 69'un altına inmediği sürece uygundur. Yukarıda kar satışı yapabileceğiniz 70.80, 71 liralar bunlar da kar satışı için uygundur. Eğer olur da yukarıya 69 liraları aşağıya kıracak olursa 67.80, 67.50 bandına kadar geri çekilmeler normaldir. Endekse yön verebilir. Yani alıcı tarafta, yükseliş tarafında endekse bu hisseler yön verebilir. Diğer tarafta ise vadeliler X30 yakın vade VİOP tarafı. İşte burası gerçekten çok karmaşık bir hal almaya başladı. Rakamları çok kıstılar. Yani kıstılar dediğim <clears throat> özür dilerim. Kıstılar dediğim yönü artık net vermiyorlar. Yatay bir bant, her yükseliş satış fırsatı oluyor. Bu genelde şöyle değerlendiriyorum ben buna. İşte birinci dip yaptı, ikinci dip yaptı. Artık yukarıya bir hamle yapabilir. Bu rakam 1551 olarak dengede kalacaktır. Not alın. 1551 rakamına her yaklaşış bizim için satış, short pozisyona uygun rakamdır.
Aşağıda ise 1527-1525 bandına her yaklaşışta altında stop olmak şartıyla long pozisyon için uygundur. O zaman bu haftaki rakamlarımız, gün içerisi rakamlarımız 1550-1527 bandı olacaktır arkadaşlar. 1555'in üzerinde long pozisyon taşımak için uygundur. 1577 ve 1602 rakamlarına kadar sert bir yükseliş gerçekleşebilir. Bu da endeksi zirveye doğru taşıyacaktır. Bu rakam 1444'lerle eşitlenecek olarak bakabiliriz. BIST 30 tarafında hisseler çok karmaşık olduğu için artık yön belirsiz kalmaya başladı. Çünkü birkaç gündür her yükselişi anında satış, her düşüş anında alış olarak değerlendiriyorlar. Fakat ne oluyor burada? İşte Tüpraş'a giriyorlar, Kozal'ı satıyorlar. Yarın Kozal'ı almaya başlarlarsa yerine Tüpraş'ı satarlar. Parayı muhafaza ediyorlar. Bir taraftan diğer tarafa muhafaza etmeye çalışıyorlar. Dolar TL tarafı bu hafta gerçekten en karışık günlerinden birisini geçiriyor. Ciddi sert bir yükseliş oldu. Bu tarz yükselişler özellikle dolar TL'nin, TL bacağının gerçekten manipülasyona çok açık olduğunu gösteriyor. Üzücü, evet, can sıkıcı bir durum. Fakat eğer bunu yorumlayacak olursak şöyle söyleyelim. Denge noktamız artık bizim şu görmüş olduğunuz aralıktır. Nedir bu aralık? 8.68, 8.69'un üzerinde bir hamle gelmiyorsa o zaman dolar TL düşüşe daha eğimli olacaktır. Altta beklediğimiz bantlar 8.40, 8.52 şu an için devam eden alttaki destek noktaları. Fakat Merkez Bankası'nın kararı, faiz kararı gerçekten dolara yön verecek. Dolar beklentimiz biraz daha yukarılar olabilir. Yıl sonu hedefi, Merkez Bankası'nın yıl sonu hedefi 8.90 idi gördüğüm haberde. Yukarıya doğru gidebilir mi? Evet. Yukarıya doğru atağını yapabilir. 9.80-9.90 bandı yukarıya doğru atağını yapabilir. Sert bir yükseliş yaptı. Bunun bir düzeltmesini yapacaktır. Merkez Bankası'nın kararı bu aşamada çok önemli olacak. Bizler rakamlara riayet ettiğimiz için 8.50 ve 8.35, 8.33 bandı şu anda dolarda destek konumunda. Eğer olur da 8.20'nin altına inerse daha altları tekrar analiz ederek konuşuruz. Ama şu anda rakam yukarıda net. 8.69'u yukarıya kırmadığı sürece 8.50'ler, 8.50'nin üzerinde kaldığı sürece alıma daha uygundur. Yukarıda beklediğimiz rakamlar 8.80 civarları. Tabi aradaki flat bölgeleri kırarak ilerlemesi lazım. Merkez Bankası Başkanı'nın kararıyla biz biraz daha aşağılara doğru geri çekilebileceğini öngörüyoruz. Eğer faiz artışı olursa o zaman dolar 9.20'lere kadar sert yükselişini gösterecektir arkadaşlar. Brent petrol fiyatları gerçekten güzel hareketler yapmaya başladı. Brent petrolde grafiğimiz net arkadaşlar. 75-70'i yukarıya kıramadığı sürece aşağıda 67'leri bekliyoruz.
Arada bir rakam isteyen arkadaş olursa eğer bu rakam 73.50'nin altı üstü olarak devam edecektir. Yani 73.50'nin altındaki bir hareket Brent petrolde satış fırsatı olarak değerlendirilir. 75.70'in üzerindeki bir hamle bizi 83 dolarlara kadar ve ekonomik bir krize kadar, dünya olarak ekonomik bir krize kadar sürükleyecektir. Ons altın tarafında bir hareket bekliyorum yukarı yönlü. Bunun da sebebi tahvil faizlerinin biraz daha artık aşağılara düzeltme yapması. Çünkü çok sert bir çıkış gerçekleşti. İşte bu çıkışa bir düzeltme gerçekleşmesi lazım. 1782, 1777, özür dilerim, 1777, 1782 bandına kadar ons altında bir yükseliş, fakat 1745 altına inmediği müddetçe. Bizler dediğim gibi her zaman söylüyorum, rakamlara riayet etmeliyiz. 1745 üzerinde kaldığı müddetçe 1782'ler 1782'leri yukarıya kırdığı anda çok sert bir şekilde 1820 bandına kadar koşarak ilerlemesi. Bitcoin tarafında, kripto tarafında bir yorum yapacak olursak arkadaşlar, kripto tarafında artık işler karışmaya başladı. Öyle söyleyeyim. Bizler aşağıya doğru sert bir düşüş bekliyoruz. Bu rakam 41 bin dolarlara kadar gerçekleşecektir. Bitcoin tarafında 41 bin dolarlara kadar bir düşüş bekliyoruz. Bunu not edin. Bu önemli. Yukarıya gücü artık 50 bin doların üzerinde çok fazla hareket yapacağını düşünmüyorum. Tam şurada bir the end işaretimiz vardı. Şuradan şuraya gösterdik. Burada the end, yani artık bitti demiştik. Ve sert bir düşüş geldi. Beklentimiz tam burasıydı. Grafiğimiz kayıtlıdır belki. Şöyle bakalım. Aynen öyle olmuş. Tam da burayı işaretlemişiz. Tam da buraya dokunmuş. Şimdi buradan aşağıya doğru 41 bin dolarlara doğru bir hareket hamle biz bekliyoruz arkadaşlar. Bu rakamı şöyle işaretleyelim. Sizler de ortalama bir rakam atayım hatta. Nokta atayım mı? Attım bile. 41.350 civarlarına kadar kar satışlarının artık geleceği. Buna göre şöyle yapabiliriz. 42.880 ve 41.360 aralığı şu band flat. Bunun üzerinde long, bu iki aralık flat. Bunun üzerine tekrar atarsa long pozisyon, yukarıya her yükseliş satış fırsatı olarak değerlendirilir. Bitcoin'de Ethereum tarafına bakalım arkadaşlar. Ethereum tarafında da aynı şekilde bir grafiğimiz vardı. Şu yazımız burada duruyor ve ciddi bir satış geldi. Bu satışın üzerine tekrar bir toparlanma ve ardından tekrar kar satışları gelmeye başlayacaktır.
Şöyle işaretleyelim. Daha iyi olacak. Özür dilerim. Şu grafiğimizi açalım. Evet, aşağıdaki beklediğimiz rakamlar 2900 civarları, 2900'lere kadar gün gün yavaş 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 gelecektir arkadaşlar. 2900'e kadar aşağıda tepki alabileceği rakamlar 2300 ve 3096, 3100 civarları küçük bir yukarıya doğru düzeltme olabilir. Yukarıya her çıkış bizim için satış fırsatıdır. Bunu unutmayın. Çift yönlü piyasada işlem almak isteyen arkadaşlar için net rakam söylüyorum. 3600'ü yukarıya kırmadığı sürece her zaman aşağıya doğru, tepki rakamlarını az önce verdim. Her zaman aşağıya doğru trade etmek daha mantıklı olacaktır arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğeniler yapmayı, mobil uygulamamızı cep telefonlarınıza indirmeyi asla unutmayın. iOS için borsa algoritma yazmanız yeterli. Apple'a, Google Play Store için borsa alt algoritma yazarak mobil uygulamamızı cep telefonlarınıza indirebilir. Oradaki seçenekleri ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Tüm hisselerin detaylı olarak destek, direnç, hacim, RSI bilgileri tüm liste olarak tüm hisselerin hepsinin bilgisi mevcuttur. Haricinde FOREX, kripto, borsa, hisse olarak ayrı ayrı paylaşımlar yapıyoruz. Analizlerimizi değerlendirebilirsiniz. Haricinde orada ücretsiz olarak eğitim alanlarını kullanabilirsiniz. Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.